Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ben kaç gündür video çekmemiştim. Ver videolar mesela Hüsnü ile Esila videosuyla devam edecek. Ama ben hasta olduğum için tabii ki de bayağı bir videolar çekmeyi...
Ağzında yaralar çıktı Esila'nın, birazcık ateşlendi, hasta oldu. Bugünkü videomuz arkadaşlar Esila ve ablası, çılgın ablası ile birlikte taş kağıt makas yaparak slime videosu çekeceğiz.
Slime. Taş, kağıt, makas.
Bakalım kime hangi malzemeler düşecek.
Arkadaşlar. Bir şey diyeceğim bu arada.
Bir tane simimiz var. Onun için taş kağıt makas yapmayacağız.
Evet ama bunlar.
Onu ortak kullanacağız. Bunlar için taş kağıt makas yapıyoruz. Şimdi hazır mısınız? Hazır mısın?
Evet. 4, 3, 2, 1.
Evet.
Evet, biraz canlı. Hazır mısınız?
Evet.
Evet, böyle şimdi ablası yenmemeye çalışıyor. Şurada plaketimizi gösterelim. 100.000 plaketimiz. Ve başlıyoruz. 1, 2, 3.
Bu şey için, tutkal için yapalım şimdi.
Tutkal için evet, şurada bakın.
Mor mu olacak, yeşil mi olacak?
2 tane yeşil, 2 tane de mor tutkal var.
Kazanan moru alır.
Hayır, istediği rengi alacak kazanan.
Tamam.
Ama iki kez hakkımız var.
3 kez.
Ha.
Taş, kağıt, makas.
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 2.
Ya taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Ben kazandım.
Ya.
Tamam, şimdi ablası seç.
Ben moru alıyorum.
Tamam, moru aldı. Esila, burada da mor var. Pembe var.
Ama o lacivert, yalan söylüyorsun.
Ama ağlamıyoruz. Şimdi ne çıkarsa onu almak zorundayız.
Yeşil Esile. Ama gıda boyumuz da var. O yüzden şey boyumuz da var.
Hayır, yeşil Esila tamam. Esila bunlardan da seçebilir, renklendirebilir. Şimdi ablası dök bakalım.
Hadi gel. Ben de dökeceğim.
Dök bakalım. Bence bir tanesini kullan.
İkisi.
İkisini kullanma.
Ben çünkü onu yarın bugün yapacağım.
Aynen.
Evet. Sonra bir daha video çekersek yine başka renkler alırız. Esila, seninki daha güzel biliyor musun? İyi ki yeşili seçtim. Bu daha parlak gözüküyor. Evet arkadaşlar, Esila'nın slime'ı böyle yemyeşil, çok güzel. Bu da ablasının slime'ı. Bu kadar parlak değil ama belki bitince nasıl gözükecek bilmiyoruz. Evet, karıştırın.
Esile hepsini dök.
Döktüm.
Döktün mü hepsini? Şimdi içine bunu taş kağıt makas yapmamıza gerek yok.
Bunu atıyorum.
Biraz boraks dökeceksiniz içine. Nerede boraksımız? Nerede? Bak nereye koymuş. Hadi ondan da dök.
Esile ama içinde var biraz daha.
Biraz.
Ondan az azıcık dökeceksin, tamam mı? Dök bakalım, ben sana söyleyeceğim.
Bir iki damla dök şimdilik. Tamam tamam.
Tamam, yeter. Yeter.
Biraz biraz.
Koyulaş, tamam yeter. Koyulaşırsa. Dur ablan döksün ona.
Tamam.
Tamam yeter. Evet, karıştırma aşamasına geldik. Karıştırın Esila'nın bakalım nasıl olmuş kıvamı. Esila sanki katı oldu. Seninki de sanki sulu oldu.
Arkadaşlar kıvam oldu. Bakın sim gibi.
Bence biraz daha dökün çünkü çok az slime oldu. Bunları da katabilirsiniz.
Biraz su. Biraz su dökelim.
Hayır, ondan değil Esi, yeşilden.
Kes.
Çok katı oldu, dökme. Öbür yeşilleri de dökün.
Hayır gözüm.
Çünkü arkadaşlar öbürlerini de döküyorlar.
Ama anne, anne hepsini dökme. Hepsini dökmesin.
Tamam, azıcık ayır. <laughs> Azıcık ayır ablası. Esila de ayırsın mı yeşilden azıcık sana?
Evet.
Evet anne o zaman bir kez.
Tamam. Şimdi bölüşelim hadi.
Anne o zaman ablam bir kez bundan sıksın, ben de ondan bir kez
Hayır ama
Tamam hadi.
sıkayım.
renk olmaz ki.
Olur mu?
Ama ayırın. Tamam sen istiyorsun ablanınkinden birazcık sıkabilirsin. Ablam bence ne istiyorsa onu yapsın.
Biraz sıkacağım.
Tamam ablası azıcık ayırdın Esila'ya.
Ya.
Ayırdım işte var içinde.
Tamam hadi al. Dök bakalım. Esila mor da katıyor. Çok kötü olacak rengi. Tamam. Ver bana. Sinek mi girdi içine?
Şuradaydı.
Arkadaşlar içine sinek de girdi. Hadi bakalım karıştırın karıştırın. Şimdi burada renklerimiz var. Mor, pembe ve yeşil. Bunlardan katmak istiyorlarsa az bir şey daha katabilirler. Boraksı bitirmeyin. Boraks biterse hiçbir şey yapamazsınız ona göre. Dikkatli kullanın. Ne, su mu katalım? Tamam kat biraz. Evet. Esila. Hadi bakalım paraşüt yapacağız. Esila çok katı oldu. Onu karıştır karıştır.
Sonra ablamla biz ne yapacağız? Birleştirip paraşüt yapacağız.
Evet birleştirip paraşüt yapacaklar. Tabii bakalım nasıl olacak. Bunlardan, bu malzemelerden köpük falan katmayacak mısınız içine?
Katacağım.
Anne ben bir tane sıkabilir miyim?
Köpük sıkabilirsin çünkü bir tane var.
Ben yüzlerini çıkartayım ne olur olmaz.
Taş kağıt makas yapmıyoruz buna. Sık bakalım. Tamam yeter. Huhu nasıl şişti. Karıştır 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 karıştır. Neye benzedi? Oo Selin birazcık şey ama köpük falan sık, birazcık katılaştır onu.
Petrol gibi.
Un getireyim mi?
Un getir.
Un, Esila sana da nişasta getireyim.
Nişasta getir.
Hayır.
Arkadaşlar Esila'nın tabağına bakın. Evet Esila'nınki. Evet Esi çok katı oldu senin anneciğim.
Bak.
Evet ablanınki güzel oldu. Bence elini bulaştır ona. Kaşıkla olmuyor. Yoğurmanız lazım. Direkt yoğur. Evet tek elinle.
Arkadaşlar ben bundan biraz sıkmam lazım çünkü çok az oldu.
Katı oldu evet. Biraz rengini aç. Bakalım Esila çok merak ediyorum. Seninki nasıl bir şey olacak. Esi mahvetme de slime.
Biraz içine tıraş köpüğü.
<laughs> Hadi. Azıcık. Bu arkadaşlar bu kattığımız ne biliyor musunuz? Parmak boyası. Esila parmak boyasından katacak. Bakalım mahvetmesin. Çok az dök.
Çok zor oluyor.
Dökülmüyor mu?
Çünkü bu çok eksik arkadaşlar.
Evet bayağıdan beri duruyor. Hadi dök. Yardım etmemi ister misin?
Evet arkadaşlar ben çekeyim annemin.
Yok ben şey yapma. Şöyle ben dökebilirim azıcık bir şey herhalde. Başarabilirsem. Evet arkadaşlar geliyor. Hadi. Esi kaşıkla ittir şunu. Tamam. Şunu da şöyle bırakalım. Karıştır şimdi bakalım.
<laughs> Çok katı oldu. Ben dedim size.
Katı değil, yapışkan çok.
Şey mi çok, hangisi?
Boraks koymamız lazım biraz daha.
Hadi Bora, o zaman koyun azıcık şey.
Bu en son.
Evet, onu en son. Paraşüt yapacağımız zaman. Esila her şeyi katıyor. Şimdi krem kattı içine.
Mesela bana da biraz kat.
Ablanınkine de krem.
Tamam tamam.
Tamam. Başka bir şey kaldı mı burada? Bir tek sim kaldı kullanmadıkları. Bir de bunlar kaldı. İstiyorlarsa kullanabilirler.
Ben bunu sıkmak istiyorum.
Ne o?
Hayır ama çok sıkma, öyle sıkılmıyor.
Damla damla, öyle değil. Öyle değil o. Gıda boyası azıcık.
Koyayım.
Biraz.
Sadece bir damla bir...
Tamam yeter. <gasps> Eyvah.
Oha!
<laughs>
Bitirdin Esila.
Oh, çok güzel.
Eyvah eyvah. Ne oldu? Yeşil. Ne oldu Esi? Mor oldu. Ne renk çıkacak acaba? Çok merak ediyorum.
Bundan sıkar mısın anne biraz? Tıraş köpüğü, tıraş köpüğü.
Hangisinden? Tıraş köpüğü.
Anne ben biraz kullanmam lazım.
Sık sık sık.
Yeterli mi? Şu ucundakini de al.
Arkadaşlar. Mük.
Ne?
Mük.
Mük.
Çok az oldu.
Hadi bakalım ne renk olacak?
Ama çok sıktı.
Çok merak ediyoruz.
Çok sıktı.
Evet, çok sıktın Esila. Senin onu ne yapman lazım biliyor musun? Kaşığı bırakacaksın, elinle yapman lazım artık.
Ben elimle yapayım mı?
Esila değiştirelim mi?
Evet. Elinle yap Esila. Kaşığı bırak, elinle yap.
Değiştirelim mi?
O kaşığı bak, bana bak Esila. O kaşığı elinle sıyır böyle. Elinle elinle. Heh. Sıyır, arkasını da sıyır. O kaşığı şimdi şuradaki ıslak mendilin üstüne. Ay annem ne yaptın? Evet, artık başka bir şey dökmeyin bence. Çünkü Esila'nınki sanki biraz oldu gibi. <laughs> Ne oldu belli değil. Senin ablanızınki tabağa yapıştı. Niye öyle oldu? Bence biraz daha boraks koymamız lazım ona.
Anne bana biraz su ekler
Yok, çıkıyor çıkıyor.
Çıkıyor mu?
misin?
Su ekleme Esi, seninki oldu. Sen ovalayacaksın onu. Ov ov ov.
Esila'nınki daha güzel oldu.
Evet, rengi çok güzel oldu. Çok güzel bir yeşil oldu.
O yüzden değiştirelim Esila. İstemiyor. Niye?
Evet.
Ben bana biraz tıraş köpüğü çünkü çok yumuşak oldu.
Bence çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar burada bir şey yapalım. Ara verelim. Şu son aşamayı çekeceğim size. Şunlar biraz daha bir yoğursunlar bakalım ne olacak. Ondan sonra dönüyoruz hemen. Evet arkadaşlar, <laughs> videonun sonuna hüsranla geldik. Çünkü Esila'nın yaptığı videoyu ablası teslim aldı. Belki kurtarabilirim diye ama şöyle kaldırsana nasıl olduğunu <laughs> gösterelim şöyle.
İp ip yani.
İp oldu, ip ip böyle çok kötü oldu Esila çünkü her şeyi içine kattı.
Yosun gibi.
Aklınıza ne gelirse buradaki bütün ürünlerin hemen hemen hepsini koydu içine.
Benimkini göster.
Anne biraz sim verir misin?
Bu da Esila'nın ablasının yaptığı slime. Şimdi buraları bir böyle tam dökeceğiz bir dakika.
Anne sim, sim, sim. Açar mısın biraz?
Bir dakika. Şuraları bir toparlayalım. Ondan sonra şundan bir paraşüt yapıp videomuzu bitireceğiz, tamam mı? Evet, Esila'nın slime'ının rengi.
Arkadaşlar bu şey gibi oldu dokunuşu. Hani böyle tavukları koyuyorlar ya, onun gibi oldu.
Esila'nın rengini gösterelim arkadaşlara. Yeşil, böyle haki yeşili gibi bir şey oldu.
Arkadaşlar bir sessiz olun ve bakalım benim sesimi dinleyeceğiz. Dur. Bir dakika ben de dinleyeceğim.
Tamam, dinlet. Dinlet.
Sessiz.
Tamam, dinlet.
Evet Selin, seninkinin sesini dinleyelim.
Açayım öyle. Selin dedin, Siri aktif oldu.
Hadi. Şimdi paraşüt yapın bakalım.
Önce iPhone'unun kilidini açman gerekiyor.
Reklama girdi şimdi, başlayacağım ha. <laughs> Reklam yaptık beleşe.
Arkadaşlar.
Wow, Esila ablanınkine bak.
Ama hadi paraşüt.
Beraber yapsaydınız ya Selin. <laughs> Hadi sen de dinlet.
Hadi.
Evet, Esila'nın ablasını kendi slime'ını attı buraya. Tabii hazır yapılmış slime'a kondu. Evet.
Arkadaşlar bir de yapıyorum.
Şimdi şey yapıyoruz anneciğim. Paraşüt yapıyoruz ve videoyu bitiriyoruz. Beraber tutun karşılıklı.
Öyle çekme, çekme.
Çekme, çekme. Kendi akacak, çekme. Çekme.
Çekme diyorum.
Çekme.
Bırak tamam bırak.
1, 2, 3.
Bırak bırak.
Esi bırak abla atsın.
Anne öyle paraşüt olmuyor.
Tamam dur deneyeceğiz. At. Aha.
Blok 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 blok.
Karşılıklı tutun, bir daha öyle yapın bence.
Blok blok. Tamam dur.
Karşılıklı tutun. Evet son bir paraşüt bakalım arkadaşlar, yapalım. Bu videoya böyle güzel bir izlenme gelirse bir sürü slime videosu çekebiliriz.
Yavaş. Yavaş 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 yavaş.
Evet hadi bakalım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. 400.000 aboneye az kaldık.
Yavaş yavaş yavaş.
Bize destek olun ki çok güzel videolar çekelim.
Yavaş.
Bir
Dur ben de biraz açılsın.
çarşaf açıyorlar. Bir de böyle aa çok güzel oldu.
Biraz kendine göre çek. Kendine doğru çek.
1, 2, 3.
3.
Wow! Esila çok güzel oldu.
Üstüne sim dökelim dur.
Ha evet evet dur sim döksün Esila, sim dökmeyi unuttuk. Patlatma dur.
Açamıyorum. Elim şeyli.
Hadi Selin.
Elim şeyli sen aç.
Açtın mı? Dur ben açayım ver.
Açamıyorum elim şeyli.
Evet Esila patlattı.
Yavaş.
Şimdi bir kere daha açacağız. Üstüne sim dökeceğiz. Deminki kadar güzel olsun.
Abi olmadı.
Deminki kadar güzel olsun.
Yavaş yavaş.
Ötekisini yapıyorum, ötekisini.
Yavaş. Yavaş.
Olmayacak Esila senin.
O zaman bir de yapalım arkadaşlar çünkü
Olacak olacak. Hadi 1, 2, 3.
olmadı.
Olmadı. Bir daha deneyin. Evet hadi 1, 2, 3.
Ya.
Yapacağız bunu. Ben bunu yapacağım.
Evet arkadaşlar son paraşüt artık yaplar yaplar patlayacak.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Ha, tamam.
Oldu.
Tamam.
Slime nerede?
Sim dökecekler arkadaşlar.
Şey slime diyorum.
İlk yaptığınız daha güzeldi. Bu biraz tavuk butuna benzedi. Evet şöyle sim döküyorlar üstüne. Gösterelim arkadaşlar. Şöyle ooo ne güzel parlıyor.
Yeter.
Evet arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, arkadaşlarınıza kanalımıza davet etmeyi unutmayın.
1, 2, 3.
Bizi izlemeye <laughs> devam edin. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Bir el sallar mısın Esila?
Wow.
Esila arkadaşlar.
Bakalım.
Anne bir de bir dakika.
Hoşçakalın.